Ne yapıyorsunuz kızlar? Niye kavga ediyorsunuz ya? Serra sen de Mete'yi al Serra. Serra hadi sen de Mete'yi al anneciğim. Aa, Esila zil çaldı. Kim ki o? Bak bakayım kapıya. Kimi bekliyorduk ki? Kim çekti bize?
Kimseye kapıyı açamadım.
Ay Serra kapıyı açtı. Dur. Ne palyaçosu anneciğim? Aa, gerçekten palyaço gelmiş Esila bizim evimize. Aa palyaço senin ne işin var burada? Esila kapıyı da kapattı bu. Aa gerçekten ne iş var bizim evimizde bunun?
Anne acaba bize oyuncak mı üretecek?
Gerçekten ne için geldin palyaço buraya?
Apuçu.
Abur cubur mu istiyorsun?
Apuçu.
Aa dur bakalım soralım ne için gelmiş ama hemen gelmiş hemen oyuncak istiyorsunuz siz de, çok ayıp kızlar.
Evet.
Ne? Esra kapıyı kapat gel anneciğim. Gel. Palyaço ne işin var burada senin?
Buradan geçiyordum, Esila'lara uğradım. Sizi görmek için geldim. Size hediyelerim var.
Ne hediyesi? Esra gördün mü? Bak hediye getirecekmiş bize. Aa çok merak ediyorum. Acaba ne hediyesi getirecekmiş?
Hadi.
Hediye getiriyormuş Serra.
Geldi.
Oyuncak bilmem ki, bir soralım bakalım. Palyaço ne getirdin acaba? Kızlar çok mutlu oldu. Acaba sevinecekleri bir şey mi getirdin?
Çok güzel şeylerim var ya, bayılacaklar.
Hadi gel bakalım gel. Gel içeri geç, geç bakalım. Palyaço içeri geç hadi bakalım. Aa Esila, Esila bak palyaço bizim evimize gelmiş anneciğim. Aa bunlar hala kavga ediyorlar palyaço. Şunlara bakar mısın?
Kızlar çok ayıp. Bırakın bakalım oyuncakları, gelin benim yanıma, ben size sürprizlerim var.
Gelin bakalım anneciğim gelin. Bak size sürprizi varmış. Acaba ne verecek size?
Abucu.
Evet abur cubur mu acaba ne getirecek?
Gelin bakalım çocuklar, size abur cubur vereceğim. Hadi açın ellerinizi, gelin bakalım.
Aa Esila bak abur cubur verecekmiş size. Aa palyaço hadi getir bakalım. Bak kızlar çok merakla bekliyorlar. Hadi ver onlara, oyuncak mı istiyorlar senden? Değil mi kızlar?
Evet.
Ay acaba ne verecekler Esila?
Ne zaman abur cubur gelecek, hadi ver artık.
Şimdi vereceğim. Açın ellerinizi bakalım.
Aa Esila size hediye bırakmış.
Anne bu ne?
Ay teşekkür ederiz palyaço.
Anne bunu açalım, bu ne?
Aç bakalım, aç bakalım. Gel bakalım ne var? Esila acaba ne var içinde? Hadi açalım anneciğim. Gelin bakalım. Gelin bakalım acaba.
Acaba meyve mi verdi bize?
Ay hadi açın bakalım kızlar.
Sakız.
Wow. Sakız mı? Aa rengarenk.
Amca. Piyo piyo piyo.
Aa şuna bak. Ay çok güzel bir oyuncakmış bu Esila. Silaha bak ya. Çok şıkmış.
Bunu açıp yiyelim mi? Nerede? Ay bunu açıp yiyeceğim.
Evet. Aa çok beğendim.
Açıp yiyelim mi?
Dur bakalım dur. Aa çok güzelmiş Serra, ben de alayım mı?
Piyo piyo piyo.
Ay çok beğendim ya.
Bunu yiyebilir
Palyaço bize çok güzel şeyler getirmiş. Teşekkür edelim anneciğim. Aa, palyaço gitmiş anneciğim.
Anne ama
Ay ya, teşekkür etmeden gitti.
oyun oynayacaktı.
Evet, niye gitti ki hemen? Gitmiş. Neyse hadi ver sakızları açayım da yiyeyim bakalım.
Tamam.
Ya renkleri çok güzelmiş Esila. Değil mi Serra?
Ben turuncu istiyorum.
Turuncu mu istiyorsun? Hadi bakalım. Serra sen hangi renk istiyorsun?
Bu ne?
Serra sen hangi renk istiyorsun?
Bu.
Mavi mi istiyorsun?
Ne? Ama mavi nasıl çıkaracağız?
Evet hadi bakalım. Dur bakalım, aç bakalım Esila. Aç ağzını. Aferin. Ay çok güzelmiş Serra.
Turuncu.
Serra sen hangisini alacaktın?
Turuncu.
Mavi mi? Dur bakalım Serra'ya da mavisini verelim.
Turuncu.
Arkadaşlar Serra da mavisini istiyor. Al bakalım Serra. İyi, Esra sakız da çok güzelmiş. Ben de yiyeyim bir tane değil mi anneciğim? Beğendiniz mi sakızları? Aferin size. Çok güzel. Portakala dönüştün. Ay sen turuncu yemiştin evet. Portakala dönüştün anneciğim ama çok havalı bir portakala dönüşmüşsün. Baksana şuna. Aa Esila havalara girdi ya, şuna bak. Ay şuna bak ama çok yakışmış Esila. Ama nasıl dönüştüreceğiz anneciğim seni? Palyaço bize sihirli sakız getirmiş.
O palyaçoyu hiç de bile sevmiyorum.
Ya evet ben de sevmedim şimdi. Ben de sevinmiştim. Palyaçoyu da çok sevmiştim halbuki. Niye böyle bir şey yaptı ki bize şimdi bu? Ya Esila küpelerin de kocamanmış ya, şuna bak.
Yanmaşırdı.
Aa sakız da çiğniyor. Çok havalı görünüyorsun Esila. Ay çok güzelmişsin ama anneciğim.
Böyle.
Ama anneciğim biz nasıl dönüştüreceğiz seni ya?
Anne öğretmenim bana artık abur cubur falan yeme demişti. Ben niye yedim o zaman?
Ya ne bileyim anneciğim ya, palyaço getirince ben sihirli değildir zannettim. Ne bileyim ben. Neyse ben sana başka sakız vereyim, belki dönüşürsün. Ha, şu sakızlardan bir tane vereyim, başka renk vereyim, belki dönüşürsün geri.
Yeşil ver.
Yeşil mi vereyim? Aa, dur bakalım, dur anneciğim, iki tane yeşil var ama hangisini versem acaba? Dur bakalım şunu vereyim sana ben. Aa, evet al bakalım anneciğim, şu elimdekini al bakalım. At ağzına bakayım. Aa, bir şey hissediyor musun anneciğim? Ay. Ay Esila eski haline geri döndün. Aferin anneciğim. Bir daha sakın palyaçoyu falan evimize almak yok. Serra. Aa Esila bu ne? İnanmıyorum, Serra mavi sakızı yemişti. Tom'a dönüşmüş. Mavi kediye dönüşmüş anneciğim.
Annesi şey.
Ya Serra ne yapacağım? Ben seni nasıl dönüştüreceğim anneciğim?
Uyamayacağım. Geldi.
Ay Serra bağırıyor. Korkuyor galiba Esila.
Anne Verin, yeşili verin.
Ne verelim anneciğim? Ya o sihirliyse o da.
Yeşili. Ama bunu nasıl dönüşeceğiz?
Ay ay Esila ne yapacağız ya?
Yeşil.
Nasıl dönüştü?
Yeşil.
Serra yeşil mi verelim anneciğim? Sen mavi yemiştin ama mavi şeker yemiştin bak. Bak burada sarı var. İki tane sarı. Bence iki tane sarıdan bir tane sarıdan verelim.
Sarı. Piyaz.
Sarı mı verelim anneciğim?
Sarı.
Tamam sarı verelim. Bence sarıyı verelim. Bir tane sarı verelim anneciğim. Dur şuradan bir tane ay çıkar Aysila. Bakalım Serra. At bakayım ağzına. Ay hadi ye bakalım anneciğim, ye de belki eski haline geri dönersin. Esila eski haline geri döndü Serra. Aferin anneciğim.
Sarı.
Sakız yedin, bir daha sakız yeme tamam mı anneciğim? Esila sen de yeme tamam mı anneciğim? Aa Serra hayır atma ağzına. Sakın aa, inanmıyorum.
Ben diyeceğim.
Anneciğim ne yaptın? O sakızların hepsi sihirliydi ya. Seni zaten zor çevirdik eski haline değil mi Esila? Ya ne yapacağız şimdi? Ay belki sihirli değildir o sakız değil mi? Dur bakalım.
Anne o kendi haline döner.
Dur bakalım belki dönüşmez anneciğim.
Anne.
Sihirli değildir belki o sakız. Aa bak hiçbir şey olmuyor Esila.
Anne. Anne o.
Ya Serra bak gördün mü ben sana dedim ya anneciğim ya. Şimdi de yeşil kafaya dönüşmüşsün. Bu ne böyle? Kulakları falan da var. Şirek bu herhalde. Şuna bak ay Esila.
Burada.
Gördün mü ne yapacağız şimdi anneciğim ya?
Öpeceğim sana.
Ne yapacaksın anneciğim? Çok çirkin bir şeye dönüştü Serra. Ben sana dedim bak sakız yeme dedim ya. O sakızlar hep sihirli. O palyaço bize sihirli sakız getirmiş ya. Bak gördünüz mü? Ben sana dedim bir daha sakın bir daha benden habersiz sakız falan yeme Serra, tamam mı?
Ben yiyeceğim.
Hayır Esila.
Tamam.
Nasıl dönüştüreceğim ya? Şu sarı ve turuncu kaldı. Ne yapsak ki? Nasıl dönüştürsem acaba?
Turuncu var, o işe yarar ben.
Turuncu mu? Turuncu verelim. Evet şimdi de turuncu verelim bakalım. Turuncu. Al bakalım Serra. Turuncu kızı al bakalım. Belki bununla dönüşürsün. Çünkü bir sakızın bir tanesi sihirli, bir tanesi sihir yok. Belki bununla geri eski haline dönüşürsün anneciğim. Nasıl? Var mı bir şey anneciğim? Bir şey hissediyor musun? Var mı bir şey? Hadi belki dönüşürsün değil mi Esila?
Evet.
Ya of. Serra ya bir daha sakın sakız makız yeme tamam mı anneciğim?
Hayır.
Ne oluyor anneciğim?
Güzel.
Aa dur belki düzelirsin anneciğim dur. Aa, Serra eski haline geri döndün. Ay çok sevindim.
Yiyeceğim.
Sakın hayır sakın bak bir daha sakız yeme. Esila sakın yeme anneciğim, ne yapıyorsun ya? Of ya. Ama o sakızlar bak bir tane kalmıştı bitti zaten. Ne yaptın?
Şimdi ya dönüştüremezsem seni bir daha? Ne yapacağız şimdi? Ya anneciğim benim sözümü niye dinlemiyorsun ya? O sakızlar hep sihirliydi. Bir tane sakız kalmıştı, onu da bitirdiniz. Nerede onlar? Bak bitti, hepsini bitirdiniz. Bütün sakızları bitirdiniz anneciğim. Ya bunu dönüştüremezsem, bu da sihirliyse ne yapacağız şimdi?
Anne canım çekti. Birazcık yesem ne olurdu ki ya? Çok güzel.
Ama ya dönüştüremezsem ben şimdi seni, ya bu da sihirliyse ne yapacağız şimdi?
Tadı çok güzel. Tadı çok güzel.
Aa, bak ya hala tadı çok güzeldi diyor. Aa Esila bak limonu dönüştün, gördün mü? Bak ben sana dedim. Bak bu sihirli sakızlar, niye beni dinlemedin ya? Of ya, ne yapacağım şimdi? Bak eyvah, sakızlar da bitti. Hiçbir sakız kalmadı. Ben şimdi nasıl dönüştüreceğim anneciğim seni?
Bunu poşeti yiyelim.
Aa poşeti yiyecekmiş. Doymadınız mı sakıza ya?
Hayır, bir daha paylaşayım bari. Paylaşa bir daha gel.
Hala palyaçoyu mu arayacağım? Palyaçoyu arama o palyaçoyu. Zaten sihirli sakız verdi başıma.
Paylaşa.
Bak bir sürü iş açtı, gördünüz mü?
Paylaşo. Paylaşo. Bir daha ver. Çok güzeldi tatlı. Ben
Kapat o telefonu, hala palyaço deyip duruyor ya. Bir sürü iş açtı başıma zaten o küçük palyaço. Esila ya ben ne yapacağım şimdi anneciğim ya?
Paylaşo bir daha bir tane daha getirecekmiş hayır.
Hayır sakın palyaçoyu bir daha eve almam ben. O palyaço bana baksana bir sürü iş çıkardı.
Kapattım ama.
Neyse Esila dur bakalım anneciğim. Sihirli güçlerimi kullanayım. Belki eski haline geri dönüşürsün.
Yaşasın.
Evet anneciğim, sabit dur anneciğim, tamam mı? Okus pokus abra kadabra. Ay Esila eski haline geri döndün. Aferin anneciğim. Bir daha sakın palyaçoyu falan evimize almak yok. Bak gördün mü, evimize gelen bize sihir yapıyor anneciğim.
Aradım onu ben bile.
Arama bir daha, sakın çağırma, tamam mı anneciğim?
Çağırdım ama o gün de çağırdım. Şimdi sana şaka yaptım.
Çağırma çağırma anneciğim. Bak gelen bize sihir yapıyor. Bize sakız verdi, o da sihirli çıktı, gördün mü?
Şeyi aradım.
Neyse hadi kapatıyorum artık videoyu anneciğim.
Dur dur. Abone olmayı, zilini basmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.